Eğer Baas Partisi kalmayıpsa ama Baas Partisi'nin evlatları, torunları birçok yerlerde görev alıp yönetirler. Biz diyoruz ki orada biz de bu siyasi mücadelemiz, bu Türkmen davası devam edecek, Irak'ta eşit haklarımızı alana kadar. Biz bunun için mücadele vermeliyiz. Biz tahammül etmeliyiz. Biz direnmeliyiz arkadaşlar.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Ankara'da yaşayan Irak Türkleriyle bir araya geldi. Yaklaşan parlamento seçimleri öncesinde hem güncel gelişmeleri aktaran Vendavi hem de seçim süreci hakkında bilgi verdi.
Bin arasında bir listenin kazanması için bu saat yuvada
Türkmeneli Dayanışma Derneği Genel Merkezi'nde düzenlenen toplantıya katılım yoğundu. Dernek Genel Başkanı Necmettin Canabas ise bu tür buluşmaların önemine dikkat çekti.
Tabii buradaki Türkmenlerden en azından buradaki sıkıntılarımızı, problemlerimizi dile getirmek, kendisine iletmek. Bir de kendisinin bu seçimde projelerini soracağız. Yani seçildiği zaman Türkmenler için ne projeler var, ne yok. Yani milletle bir buluşma amaçlı zaten. İnşallah bu buluşmada güzel bir şekilde geçer. Tabii yani bizim için Ankara'da bu tür toplantıların yapılması çok önemlidir. Çünkü Ankara'daki siyaset ya da Ankara'daki şeyler Kerkük gibi değil. Yani birinci ağız Kerkük olduğu için, Irak Türkmen Cephesi olduğu için biz de burada sorularımızı demokrasi bir şekilde soracağız.
Toplantıya katılan Türkmen vatandaşlar da seçimle ilgili merak ettikleri soruları doğrudan Kahtan Vendavi'ye yöneltti. Vendavi tüm soruları tek tek yanıtladı.
muhtelif bölgelerden Türkmen vatandaşlarımızın burada bulunmaları, bizlerden son siyasi gelişmeleri sohbet ettik, tartıştık. Ayrıca yaklaşan Kasım ayında parlamento seçimlerinin önemini ve aynı zamanda bölgede bulunmalarının önemini dile getirdi. Biz bir hassas süreçten geçiyoruz. Çok zor bir seçim bizi beklemektedir. Her vatandaşa ciddi manada ihtiyaç var bölgelerinde. Burada Türkmeneli bölgenin bütün muhtelif bölgelerinden insanlarımız bulunmaktadır. İnşallah bizleri o hassas süreçte yalnız bırakmayacaklar. Kendilerinden teşekkür ederiz hazır bulundukları için. Bizim de bu ziyaretlerimiz inşallah devam ettirecek. İstanbul'da da toplantımız olacaktı. Amaç en yüksek sayıda Türkmen vatandaşlarımızdan bir araya gelmekti.
Toplantıya Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Kutluhan Yayçılı da katıldı.
Biz tabii ki her hal şart altında ITC listemizin yanında olacağız. Buradan seçim kartı almamış kişilerin seçim kartı almalarını zaten yardımcı olduk. Bundan sonraki süreçte de talep edenlere, vakti uyanlara biz inşallah bölgeye götürüp orada seçime katkı sağlanmalarında destek olacağız. Bugün Ankara'dayız. Cumartesi günü İstanbul'da olacağız. Biz mümkün mertebe herkese ulaşmaya gayret etmekteyiz.